Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları Matematiğin İlacı dokuzuncu sınıf Matematik Soru Tipi Bankası'nda onuncu tipteyiz kümelerle alakalı. Bugün on, on bir, on iki, on üçüncü tipleri göreceğiz arkadaşlar. Kesişim ve birleşim işlemleri var. Hemen ilk sorumuza başlayacağız. Ama abone olursanız da mutlu olurum. Olmasanız da canınız sağ olsun. İlk sorumuz ne diyor bakalım. A kümesi üç A sekiz on bir, B kümesi yedi A on bir on iki B kümeleri veriliyor. A kesişim B altı sekiz on bir olduğuna göre A eksi B farkı kaçtır? A kesişim B ne demek? Öyle x'lerden oluşacak ki x hem A'nın elemanı olacak hem de B'nin elemanı olacak. Yani bu aldığımız eleman hem A'da olmak zorunda hem de B'de olmak zorunda. Bunları Venn şemalarıyla gösterirsek biliyorsunuz üç türlü Venn şeması gösterim mantığımız var. İlkine baktığımızda şuraya temsil ediyor. Bu A kesişim B burası olmuş oluyor. İkinci olarak kümeler ayrık olduğunda şöyle baktığımızda bu A ve B burada ne olmuş oluyordu hatırlarsanız? A kesişim B boş küme ki burada A kesişim B boş küme geliyordu ki bunlara biz ne diyorduk? Ayrık küme adını veriyorduk. Ve üçüncü olarak da iç içe küme mantığıyla vardı şöyle. Burada çizdiğimizde de A kesişim B dediğimizde burası gelecek arkadaşlar. Çünkü ortak yerler sadece burası. A kesişim B, B olacak. Tabii ki burada B A'nın nesi? Alt kümesi ise bu şekilde söyleyebiliyorduk. Şimdi bu mantık bu. Yani ortak elemanlar olacak. Şimdi bakıyoruz. sekiz var, altı var, on bir var. Zaten on birler burada var. Ne söylüyoruz? Zaten yedi ve on ikinin olma ihtimali yok. sekiz var. Tamam. üç olma ihtimali yok. A'lar A aynı. sekiz B olmak zorunda zaten burada. on biri seçtik zaten. E, B o zaman ne olmak zorunda? Direkt olarak sekiz olmak zorunda. Çünkü burada B yok. A'lar aynı olduğuna göre. A altı olacak. B de kaç olmak zorunda ki? sekiz olmak zorunda. Yani şöyle olmak zorunda ki ortak elemanları yazabilelim. A eksi B altıdan sekizi çıkarttığımızda doğru cevabın eksi iki yani D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Soru iki. M ve N birer tam sayı olmak üzere üç elemanlı A bir beş M ve iki elemanlı B üç N kümelerin kesişim kümesi bir elemanlıdır. A kümesinin elemanları toplamı B kümesinin elemanları toplamı eşit olduğuna göre M'nin alacağı değerler toplamı kaçtır demiş. Şimdi A kümesinin elemanları toplamı ile B kümesinin elemanları toplamına eşit olduğuna göre demiş. Yani bir artı beş artı M üç artı N'ye ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. altı ile M'nin toplamı üç ile N'nin toplamına ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Şimdi ne yapabiliriz burada? Bir bakalım önce. Şimdi bir elemanlıymış sadece. A kesişim B'nin eleman sayısı kaçmış? birmiş. Ortak eleman bir tane ise M'yi bir aldığımızda mesela burası eksi iki gelir. N'yi beş aldığımızda mesela N'yi beş alırsak burası ne gelmek zorunda? iki gelmek zorunda. Bir de ne alabiliriz? M'yi üç alabiliriz.
M ne gelmek zorunda? üç gelmek zorunda. Başka zaten dikkat ederseniz bu M üçe eşit olabilir. Çünkü ortak bir eleman olacaksa M üç olabilir. Ee, bir olabilir N. Çünkü ortak eleman N bir olabilir. N sadece beş olabilir. Değerlendirdik. O yüzden bunların toplamı eksi iki artı iki artı üçten doğru cevabın kaç olarak gelmesi gerekiyor? üç olarak gelmesi gerektiğini söyleyeceğiz. Güzel bir soru bence. Soru üç. A kümesi bir iki süslü bir iki, B kümesi süslü bir virgül iki, C kümesi bir süslü bir süslü iki kümeleri veriliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi A ile B'nin kesişimine baktığımızda sadece kimler var burada fark ettiyseniz? ikiler var. A kesişim B kümesini yazarsak sadece iki olduğunu görürüz. Eleman sayısı birdir. B ile C'yi kesiştirdiğimizde sadece ortak kim var burada fark ettiyseniz? Birler var. O zaman B kesişim C sadece bir olacak, süslü bir. Doğrudur. B A'nın alt kümesidir demiş. Bakalım. Şimdi B bir küme diğer kümenin alt kümesi ise alt kümede bulunan elemanların hepsi kümenin kendisinde bulunması lazım. Şimdi burada şurayı siliyorum arkadaşlar. B kümesinde bir iki var. Şimdi bunu burada yok bakın. iki okey ama süslü bir var mı A kümesinde? Yok. O yüzden cevabımızın bir ve iki yani D seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Çünkü alt kümede bulunan elemanların hepsi üst kümede ne olmak zorunda? Bulunmak zorunda. Çünkü alt kümenin tanımı bu şekilde. Soru dört. A kümesi P Q R A E U, B kümesi P Q A E O, C kümesi P A U A, C kümesi P A U O olduğuna göre A kesişim B kesişim C. Bu ne biliyor musunuz aslında mantıkta? P ve Q ve R anlamına geliyor aslında. Şimdi buradaki mantık şu arkadaşlar. Yani buradaki sistemde bu mantığı şöyle düşünüyorsunuz. Yani hepsi aynı. Üçünün kesişimi istiyor bizden. Burada parantez kaldırabilirsiniz demiştik hatırlarsanız. Burada benden istediği aslında kısaca bu olduğunu söyleyebiliriz. Üçünde de kim var? P'ler var. Q var mı? Yok. R var mı? Yok. A'lar var. Şöyle baktığımızda. Başka E'ler ikisinde var. U'lar ikisinde var. Yok. Kaç eleman var burada? İki eleman. Doğru cevabın B seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Şurada E şıkkı beşmiş. Onu göstermedik. Beşinci sorumuzda A kümesi bir iki üç dört beş, B kümesi bir iki dört altı sekiz, C kümesi iki dört beş yedi kümeleri verilmiş. B kesişim C alt küme K alt küme A olduğuna göre kaç farklı K kümesi yazılabilir demiş. Önce hemen B ile C'yi bir kesişimini alalım. B ile C'yi kesişimi alırsak ikiler ortak, dörtler ortak, başka var mı? Yok. Yani iki ve dört. O zaman K kümesinde mutlaka iki ve dört olacak mı? Olacak. E, K da A'nın alt kümesiymiş. iki ve dördü yazabildiğime göre artık bir daha yazamam. Geriye kaç eleman kaldı? bir, üç, beş eleman kaldı. O zaman iki üzeri üçten kaç tane yapabilirsin arkadaşım? sekiz tane. Ki boş küme burada almam lazım. Çünkü boş küme yazdığın zaman e, K kümesi iki dörde ne olmuş oluyor? B kesişim C'ye eşit olmuş oluyor.
Ve kesişimin ilk bölümündeki son sorumuz. Buradaki son sorumuz arkadaşlar. A B C birer küme ve A'nın eleman sayısı dört olmak üzere A kesişim B kesişim C bir, iki, üç, beş eleman A kesişim B olduğuna göre A kümesinin elemanları toplamı kaçtır demiş. Şimdi şöyle üç tane küme çizelim. Yani Venn şemasıyla göstermek daha mı rahat olacak bakalım. Şurası A, burası B, burası C. Şimdi üçünün de kesişimi burası bir, iki ve üç. Tamam mı? Ve beş eleman A kesişim B'ymiş. beş burada olmadığına göre beş burada olacak. E zaten A'nın eleman sayısını kaç vermiş bize? dört. E A'nın zaten bu dört eleman A'da değil mi artık? Başka eleman olabilir mi A'da? Buralarda eleman yokmuş demek ki. O zaman bir artı iki artı üç artı beşten üç, altı, on bir doğru cevabımızın C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. altı soru kesişimle ilgili bitti. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi kümelerde birleşim işlemine geldik. Burada arkadaşlar. Birleşimin mantığı da şöyle yazacak olursak A birleşim B'yi yazdığımızda öyle x'lerden oluşuyor ki x eleman A veya x eleman B olarak okunacak. Yine Venn şemalarını şöyle yaptığımızda bu sefer ne görüyorsunuz arkadaşlar? Tarıyorsunuz. Ayrı küme olsa da yine fark etmiyor. Yine tarıyorsunuz hepsini. Kümeler iç içe olursa da yine arkadaşlar büyük kümeyi ne yapıyorsunuz? Tarıyorsunuz. B A'nın alt kümesi ise A birleşim B ne olacak her zaman? A'ya eşit olmak zorunda diyeceğiz. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Yani ne varsa hepsini alıyorsunuz. Türkçesi bu kısaca. Evet, birinci soruya devam edelim. A kümesi bir iki, süslü bir iki, üç, B kümesi süslü bir iki, süslü bir üç kümeleri veriliyor. A birleşim B'nin alt küme sayısı. Şimdi biliyorsunuz her eleman sadece bir defa yazılabilir. birden bir tane var. ikiden iki tane olduğu için bir tanesini yazıyorum. Süslü bir ikiden sadece bir tane var. Süs üçten sadece bir tane var. Süslü birden sadece bir tane var. Ve süslü bir üçten sadece bu. Yani süslü kelimesini ben sadece farklı olduğunu belirtmek için kullanıyorum. Yani özel bir anlam yok. Kaç eleman var burada? Şöyle baktığımızda virgüller bir, iki, üç, dört, beş. Yani altı eleman olduğunu söyleyebilirim. Şuradan bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. E, altı eleman A birleşim B'nin eleman sayısı. O zaman altı elemandan kaç tane alt küme yazabilirim? iki üzeri altıdan altmış dört. D seçeneği ilk sorumuzun doğru cevabı olacaktır. İkinci sorumuzla devam ediyoruz gençler. dört elemanı A kümesinin iki elemanı B, diğer iki elemanı C kümesi eleman olarak yazıldığında elde edilen kümeler sırasıyla B bir ve C bir olmak üzere. B bir bir iki üç, C bir bir iki üç dört olduğuna göre B birleşim C kümesinin elemanları toplamı kaçtır demiş. Şimdi dört elemanlı bir A kümemiz var. Şöyle A kümemiz kaç elemanlı? bir, iki, üç, dört. Tamam diyorsun. iki elemanı B'ye yazılıyor. Diğer iki elemanı da C'ye yazılıyor. Şimdi zaten burada elemanlara dikkat ederseniz bir, iki, üç, dört var fark ettiyseniz. Burada kimler yazılmış? bir, iki, üç, dört. A'nın elemanları bundan başka bir eleman olma şansı yok. Çünkü X oraya, X'i buraya yazılıyorsa toplam dört eleman yazılmak zorunda. Yani ben mesela B'ye bir iki atarsam öbür tarafa üç dört atmak zorundayım. Veya bir üç atarsam iki dört atmak zorundayım. Veya iki üç atarsam bir dört atmak zorundayım C'ye. Başka bir şansım var mı? Yok. Şimdi burada A kümesi bir, iki, üç, dört ise o zaman ben mesela bir iki attım buraya. O zaman B kümesi ne olmuş olacak sadece? üç olmuş olacak. O zaman C kümesi ne olmuş olacak? üç dört atmak zorunda kalırsam burada bir iki olmuş olacak. Yani kime attım ben mesela şu anda? bir iki. Bunu B'ye attım. Bunu da nereye attım? C'ye. Bir farklı varyasyon deneyelim. Mesela bir, iki, üç, dört diyelim. Bu sefer bir üçü B'ye atalım. Yani B'ye atalım. O zaman B kümesi sadece ne olmak zorunda? iki olmak zorunda. iki dördü nereye atalım mesela? C'ye atalım. O zaman C kümesi bir ve üç olacak. Her türlü dikkat ederseniz bir, iki, üç geliyor B birleşim C. Ne yaparsanız yapın, hangi varyasyon denerseniz denin ne gelmek zorunda? bir, iki, üç gelmek zorunda. Bunların toplamı da ne gelecek arkadaşlar? altı. O yüzden ikinci sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak diyoruz. Soru üç. B kümesi üçgen, daire, dörtgen, altıgen kümesi veriliyor. Buna göre A birleşim B üçgen, daire, dörtgen, altıgen, siyah üçgen, siyah daire, siyah dörtgen koşulunu sağlayan kaç farklı A kümesi yazılabilir? Şimdi benim A kümemde şunlar mutlaka ama mutlaka olacak. Yani şu birincisi bu üçgen. Sonrasında şu daire, şöyle hemen çizelim. Ve sonrasında da şu. Şöyle. Bunlar olmak zorunda çünkü A'da. Sonra A'ya bu sistemlerden istediğiniz her şeyi getirebilirsiniz arkadaşlar. Sonuçta birleşimde bir defa yazılmıyor mu? Bunlar A'da olsa ne fark edecek? Birleştirdiğinizde gene bu dört eleman, üç eleman, yedi eleman yapacak her türlü. Yani bunun yanına ben şu dört elemandan istediğimi veya hiçbirini, ki boş küme oluyor. O zaman iki üzeri dörtten kaç tane yazabilirim arkadaşlar? on altı tane yazabileceğimi söylerim. Soru dört. Dikkat edin sorularda. A kümesi öyle x'lerden oluşuyor ki x kare eksi on altı eşittir sıfır ve x eleman r. B kümesi öyle x'lerden oluşuyor ki beş bölü üç küçük x küçük on dört bölü üç x eleman doğal sayı kümeleri veriliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi burada A'da bir denklem var. X kare eksi on altıyı sıfır eşitlediğimizde x kare ne gelir? on altı gelir. Soruyorsun kendine. Neyin karesi on altıdır? Hocam hemen dört diyorlar. Hoca diyor ki var mı başka? Evet. Diyor ki birisi. Yine hocam dörtten başka kim olabilir diyor. Derste yaşadıklarımız. Bir de ne var? Eksi sayıların karesi de pozitif. Ona dikkat edin. A kümesi dört ile ne gelecek? Eksi dört. Sonrasında B kümesi ise Şimdi beş bölü üç, beşi üçe böldüğümüzde bir nokta altı civarında bir sayı. on dördü üçe böldüğümüzde dört nokta altı gibi bir sayı. Tamam. O zaman doğal sayı dediğine göre iki olur, üç olur, dört olur. Tamam. A, B'nin alt kümesi mi? Burada dört olsaydı evet derdim ama eksi dörtten dolayı bunu diyemiyorum. A ile B'yi kesiştirirsek sadece ortak eleman kim var fark ettiyseniz dört var. İkinci madde doğru. A ile B'yi birleştirirsek, A ile B'yi birleştirirsek iki, üç, dört ve eksi dört olması gerekiyor arkadaşlar. Bu A kümesi eşit mi? Değil tabii ki. O yüzden doğru cevap B seçeneği olacaktır diyoruz. Beşinci örneğimize devam ediyoruz. A ile B ayrık olmayan kümelerdir demiş. Şimdi ayrık olmayan kümeler dendiğinde Venn şemasıyla hemen şunu çizeceksin. Tamam mı? Buna A diyeceksin, buna B diyeceksin. A'nın eleman sayısı on beş, B'nin eleman sayısı on iki olduğuna göre A birleşim B en çok kaçtır? Şimdi burada kaç bölge var? üç bölge var. Birinci bölge, ikinci bölge ve üçüncü bölge. Birinci bölge sadece A'da olanlar, ikinci bölge hem A'da hem B'de olanlar, üçüncü bölgede B'de olanlar. Şimdi ayrık olmayan demekle buraya eleman yazacaksın demek istiyor. Çünkü ben buraya ne kadar büyük yazarsam A'da ve B'de o kadar çok ortak eleman olur ki birleşim azalır. Çünkü ortak elemanların çokluğunda bir defa yazma hakkım var. O zaman en çok istiyorsa benim buraya kaç vermem lazım? En az bir vermem lazım. O zaman buraya on dört kalır. Buraya da ne kalır? on bir kalır. O zaman A birleşim B'de on dört artı bir artı on birden ne gelecek arkadaşlar? on beş, yirmi altı. C seçeneği doğru. Bakın ben buraya iki yaparsam burası da on üç olur, burası da on olur. Yani ikisinden de birer tane azalmış olur. Küçülür gittikçe. Burası arttıkça buradaki A ve B'nin sadece A ve B'de olanlar azalacaktır. Ve bu tipteki son sorumuz. A ve B birer küme olmak üzere B A'nın alt kümesi değildir diyor. A'nın eleman sayısı on iki, B'nin eleman sayısı yedi olduğuna göre A birleşim B kümesinin eleman sayısı en az kaçtır? Şimdi o zaman şöyle bir çizim yapabiliriz bakın. Şöyle gene çizelim. Şurası ne olsun? B A'nın alt kümesi değilmiş. O zaman B şöyle bir şey yapalım. Da A'nın alt kümesi olmadığı gibi. Şimdi burada dikkat ederseniz ortak yer burası. En az dediğine göre yedi tane yapsaydım, buraya yedi tane yazsaydım, B'nin tamamını yazsaydım o zaman B A'nın alt kümesi olurdu. O zaman ben buraya altı eleman vereceğim ki dışarıda bir eleman kalacak ve bu sayede B A'nın alt kümesi olmayacak. bir altı daha ne yapar? altı, A'nın altısını buraya yazdığıma göre geri kalan altısını buraya yazmam lazım. O zaman toplamı yani A birleşim B'nin en az olması için altı artı altı artı birden on üç, doğru cevap B seçeneği olacak diyoruz. Son iki soruya dikkat ediniz. Güzel sorulardır. Yazılı tip sorulardır. Yani hem de yorum yapmanız gereken sorulardır. Buna dikkat ediniz. Yoksa bunu demeseydi en az B alt küme, B A'nın alt kümesi değildir, B A'nın alt kümesi değildir demeseydi ben buraya yedi, buraya beş alıp cevabı on iki olarak alacaktım. Yani o üçüncü madde birleşimde gösterdim. Üçüncü maddeyi gösterecekti. Evet, diğer tiple devam edelim. Son iki tipimiz bugün.
Kümelerde kesişim ve birleşim işlemiyle alakalı özellikler var arkadaşlar. Hemen onlara bakacağız. Şöyle. Birinci sorumuzda A ve B birer küme ve A B'nin alt kümesi olmak üzere demiş. Hemen çiz. Bak. Şu. Hoppa. Çizdin mi? A B'nin alt kümesiymiş. Eşit olabilir tabii ki. Bir küme diğer kümenin alt kümesi ise eşit olabilir. A ile B'nin kesişimiyle boş kümeyi birleştirirsem A olur demiş. Şimdi A ile B'nin kesişimi zaten içerideki olacağı için A. A ile birleşim boş küme. Boş kümede bir şey yok. Birleştirmek hepsini almak demek. O zaman A doğru. Yani A birleşim boş küme ne olacak? A olacak. A birleşim B neyi verecek arkadaşlar burada hepsini birleştirdiğimizde? B'yi verecek. E burada evrensel küme demek. Evrensel küme ne demek? Bir küme probleminin veya küme sisteminin çözümünde o sistemi çözmek için belirlediğin en geniş küme. Yani ne zaman kullanırız? Mesela matematik kursuna gidenlerle gitmeyenler. İşte yüzmeye gidenlerle gitmeyenler. Yani bir şey yapanlarla yapmayanlar olduğu zaman o zaman evrensel küme ihtiyacım vardır. B ile evrensel kümeyi kesiştirirsen, ki evrensel küme şöyle bir mantıkla çizebiliriz şurada. Şöyle şurası da evrensel kümemiz olsun. Yani bu sistemi çözmek için en geniş. Kesişim ortak yerlerdir. E, B ile E'nin ortak yeri ne olmak zorunda? Gene B ikinci maddede doğrudur arkadaşlar. A kesişim B neyi verecek? A'yı verecek. A birleşim B de zaten A B'nin alt kümesi olduğundan dolayı A ile B'yi birleştirirsen B'yi vermek zorunda. Üçüncü maddede doğru. Doğru cevabımızın E seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Soru iki. A birleşim B bir, iki, üç, dört, beş, A birleşim C bir, iki, beş, altı, yedi kümeleri veriliyor. Buna göre A birleşim B kesişim C kümesi elemanları toplamı kaçtır? Neye benziyor? Şöyle bir geçmişe yolculuk yap. Çok geçmiş değil ha. Çok, iki hafta. iki hafta, üç hafta önce geri dön. Hatırladın mı şunu? P veya Q ve R. Ne yapıyorduk? Bunu dağılma özelliği kullanıyorduk. P veya Q ve P veya R olarak yazıyorduk. Hatırladın mı bunu? İşte bu birleşimin kesişim üzerine dağılma özelliğiydi. Bu da bu veya'nın V üzerine dağılma özelliğiydi. Bu birleşim kesişim. Yani bu veya değil mi zaten? Bu da V değil mi? Aynısı arkadaşlar. Yani ben A birleşim B kesişim C'yi yaparsam kümelerdeki yüzde seksen doksan şey mantıklı aynı. Bu A birleşim B kesişim A birleşim C olarak yazılabilir. Aynı bunun gibi. Zaten ben A birleşim B'yi biliyorum. A birleşim C'yi de biliyorum. Bunların ortak yerlerini alacağız. Birler var, ikiler var. Başka var mı? Bir de beşler var. Başka üç, dört, altı, yedi yok. O zaman kaç eleman var burası? bir, iki, beş. Buradaki elemanların toplamını istemiş. bir, iki, beşi toplarsak yedi, sekiz. Doğru cevap C seçeneği olacak diyoruz. Dikkat et bak. Mantıkta kullandığım birçok şeyi kümede kullanırsın. Çünkü aynıdır. Burası çok önemli.
A ve B birer küme olmak üzere A'nın eleman sayısı beş tane B'nin eleman sayısına, A birleşim B kırk yedi, A kesişim B yedi olduğuna göre A'nın eleman sayısı kaçtır? İki yolla sorumuzu çözelim. Birinci yol, bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Tabii ki e, uygun görürseniz. A ve B. Bir küme problemi veya birleşim kesişim problemi çözerken kesişim belli ise oraya tak diye yapıştırın. Burası yedi olsun. Tamam mı? O zaman şuraya x diyelim. Tamamının kaç olduğunu biliyoruz. kırk yedi. Şimdi x artı y şuraya y diyelim. Hani biraz denklem kurma mantığını da görelim. X artı yedi artı y'nin kırk yedi olması lazım. O zaman y gördüğüm yere x ile yediyi karşı atarsam kırk yedi eksi x eksi yedi olacak. Yani kırk eksi x. Bunun yerine ben ne yazabilirim? kırk eksi x. Yani bunu iptal ettim. Şimdi burada bir veri var. Bu veri benim için önemli. Şimdi A kümesi neresi? A kümesi şurası bak. Şöyle. Gördün mü A kümesini? A kümesi şunu yazalım. S A eşittir beş tane S B demiş. A kümesi burada x artı yedi eşittir. B kümesi neresi? B kümesi de şurası bak. Tabi ileride farklar tümleyenleri gelecek. Burası da toplarsak kırk yedi eksi x. Yani beş çarpı kırk yedi eksi x'e ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. X artı yedi ve benden istediği de A. Ne istiyor? X artı yedi istiyor. beş kere kırk yedi ne yapar? beş kere kırk, iki yüz hocam, iki yüz otuz beş. Eksi beş x. At bunu bu tarafa altı x. At yediyi bu tarafa iki yüz yirmi sekiz. Rakamları toplamı ortaokul bilgilerinizden faydalanıyoruz. Rakamları toplamı on iki üçe bölünüyor. Çift bir sayı ikiye bölünüyor. altıya bölünme kuralı biliyorsunuz aralarında asal iki sayının çarpımıydı. iki yüz yirmi sekiz altıya tam bölünür. altıya böldüğümüzde üç kere altı on sekiz. kırk sekizde altı sekiz defa. X ne geldi? otuz sekiz. Atlama. Cevaplar otuz sekiz olabilir. Benden x artı yedi istiyordu. Yerine yazalım. otuz sekiz artı yediden ne gelecek arkadaşlar? kırk beş. Doğru cevap A seçeneği olacak diyoruz. Birinci yöntem bu. İkinci yöntemde birleşimle ilgili bir formül vardı. Hatırlarsınız. Şimdi bu yöntemi yazdığımız için siliyorum arkadaşlar. U, U, P, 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 her şey böyle olsa keşke. Neydi formül? A birleşim B'nin eleman sayısı A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısı olarak karşımıza geliyor. Şimdi A birleşim B kırk yedi. A'nın eleman sayısı yerine beş tane S B yazabilirim. Şöyle. Artı bir S B. Burası da yediymiş. Atalım bunu bu tarafa, elli dört eşittir altı S B. Her tarafı altıya böldüğümüzde S B ne gelmiş olacak? dokuz. Benden S A'yı istiyor. S A'da beş tane S B olduğundan beş çarpı dokuzdan ne gelmiş olacak? kırk beş. Yani iki türlü yapabiliriz. Ben şeması taraftarıyım. Çünkü oradan problem çözümlerinde de onu çok kullanacağız. O yüzden ona alışsanız iyi olur bence.
Ve buradaki son sorumuz. A kümesi öyle x'lerden oluşuyor ki bir küçük x küçük eşit yüz, x eşittir iki k, yani ikinin katları. B kümesi öyle x'lerden oluşuyor ki iki ile doksan dokuz arasında doksan dokuz dahil x üç k. K eleman N kümede veriliyor. Buna göre A kesişim B artı A birleşim B toplamı kaçtır demiş. Şimdi A kesişim B demek hem ikiye bölünecek hem de üçe bölünecek. Yani A kesişim B aslında kaça bölünecek? altıya bölünmek zorunda. Şimdi A kesişim B'yi buradan yazacak olursak aralığı, bu birden başlıyor, bu ikiden başladığı için ikiden başlayacak. Bu yüze kadar gidebiliyor. Bu doksan dokuza kadar dahil olduğu için doksan dokuza kadar gidebilecek. Şimdi buradaki altının katlarını bulacağız. altının katları zaten altı ile başlar. on iki, on sekiz, en son ne gelecek arkadaşlar? doksan altı. Neydi terim sayısı? Bir önceki videoda mı? Ondan önceki videoda vardı sanki. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Yani A kesişim B'nin eleman sayısı doksan altı eksi altı bölü altı artı birden ne gelecek? doksan, on beş, on altı gelecek. Okey diyorsun. Sonra A birleşim B burada formülden yazacak olursak A'nın yani ikiye bölünenler artı üçe bölünenler eksi x'ine bölünenler. X'ine bölünenleri zaten on altı olarak bulduk burada. Şimdi A'ya bölünenleri bulmak için ne yapacağız? Şurada iki, dört, altı nokta nokta yüz. Zaten direkt yüzü ikiye böldüğümüzde burada da yapabilirsiniz. Çünkü iki parantezini aldığınızda birden elliye kadar, yani elli terim olduğu belli zaten orada. O zaman bu A'nın eleman sayısı elli. B'ye baktığımızda bu A kümesiydi. Şöyle yazalım. B'ye baktığımızda üç, altı, dokuz nokta nokta doksan dokuz. Bu da üç parantezini aldığınızda bakın bir artı iki artı nokta nokta otuz üç tane terim gelecek. Birden başlıyorsa otuz üç tane olacak. B'nin eleman sayısı kaç gelecek? otuz üç. O zaman elli artı otuz üç eksi on altı. seksen üçten on altı çıkar. Ne geliyor? altmış yedi mi geliyor? Tamam. altmış yedi. Burası da gelecek. Toplamları ne olmuş olacak? seksen üç olmuş olacak diyoruz. Zaten bu ikisini toplarsan sadece S A artı S B'de. Aslında yazsaydık bunu direkt S A artı S B'yi istediğinde anlayabilirdik. Evet. Ve bugünkü son tipimize devam ediyoruz. Venn şemalı kesişim ve birleşim işlemleri biraz önce göstermiştik hatırlıyorsanız. Burada iki tane sorumuz var. Aşağıda A, B ve C kümeleri verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi şekildeki boyalı bölgeyi ifade eder demiş. Şimdi şu boyalı bölge zaten direkt olarak A ile C'nin kesişimi. Sonra kimle birleştirmiş? B ile birleştirmiş. Yani şöyle yazabiliriz. Bu da doğru cevabın B birleşim A kesişim C. Aynı mantıkta olduğu gibi bunların değişme özellikleri var. C seçeneğinin doğru cevap olduğunu sistem bize söylüyor zaten. Bak burada A birleşim C, A kesişim B, hiçbiri olmuyor. Evet ve buradaki son soru. A, B, C ve E kümelerin Venn şeması ile gösterimi aşağıda verilmiştir. C kümesinin elemanı olmayan tüm elemanların kümesi D olduğuna göre Aşağıdakilerden hangisi şekildeki boyalı bölge ifade eder demiş. Biz ona aslında biz ona C'nin tümleyeni diyeceğiz ama şimdilik bilmediğiniz için söylemiyoruz. Şimdi bak size bir yöntem göstereceğim burada. Bu yöntemi sorularda mutlaka kullanınız. Ben burada harflendirme yapıyorum şimdi. A, B, C, D, E, F. Bölümlere ayırdık. Şimdi C kümesinin elemanı olmayan tüm elemanlar. C kümesi elemanı olmayan, C kümesinin elemanı olmayan tüm. Yani D'ye. Kimler kalıyor? A, E, F. Bunun gösterimi şöyle. Tamam. Şimdi bizden ne istiyor arkadaşlar? Bizden A ve E'yi istiyor. Buradakilerin hangisi A ve E'yi verir diyor. Şimdi D'yi zaten yazdık. Bu neydi? A, E, F olmaz. A birleşim B. Şimdi A birleşim B. Burada A, B, C, D, E. Bununla A, E, F'yi kesiştirirseniz direkt olarak fark ettiyseniz ne kalır sadece? Kesişimlerini aldığımızda şöyle düşünün. Direkt A ve E gelir. Yani benim aradığım cevabın B seçeneği olduğunu söylerim. C birleşim D dediğimizde C burada B, C, D, D de A, E, F. Hepsi birleşmiş olacak. Bu bir sürü geldi zaten. A birleşim burada A, B, C, B ile D'yi kesiştireceğiz. Şöyle alalım birleşim. B neydi? B, C, D, E'ydi. C, D, E ile A, E, F'yi kesiştireceğiz. Bu sadece E olacak gibi gözüküyor. E bununla birleştirirsek burası A, B, C, E olmuş olur. Burada da yine B birleşim dediğinden dolayı B, B, D, B, D, E ile A ile D'yi kesiştirirsek e, A, E, F, A gelmiş olacak. O zaman C, D, E, A olacak. Doğru cevap B seçeneğidir diyoruz. Bu harfsel sistem küme problemi çözümünde çok işinize yarayacak. Beğendiyseniz beğeni basın. Basın. Unutmayın. Yorum yapın. Sorular güzel mi? Çözümler güzel mi? Bunlar hakkında yorum yapın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki tiplerde görüşmek üzere. Bay bay.